Ben Zeytinburnu Şemsettin Sami İlköğretim Okulu'ndan Tuğba Kenar, arkadaşım Burhan Aydın. Projemizin adı Ekolojik Ev. Biliyorsunuz tüm dünyanın geleceğini tehdit eden bir olay var. Küresel ısınma. Biz de projemizi ağaçlandırmalar sayesinde küresel ısınmadan yok edebiliriz. Havadaki karbondioksit gazını emerek oksijen üretebiliriz. Yan tarafındaki güneş paneli sayesinde güneş ışınlarından elde ederek kendi elektriğimizi ihtiyacımızı giderebiliriz. Organik seramız sayesinde daha doğal meyve ve sebzeler yetiştirerek doğal tarımı tercih edebiliriz. Çatı arasında bulunan su deposu sayesinde gelen yağmur suyunu arıtma, sonra da klorlama işlemlerinden geçirerek temizleyebiliriz. Temiz olan bu suyu evimizin mutfak ve banyosuna gönderebiliriz. Böylece de yağmur suyundan yararlanarak kendi su ihtiyacımızı gidermiş oluruz.
Ekolojik evimizde doğayı korumak ve doğal zenginliklerimizi tüketmekten çok üretmeyi sağlamak, doğa dostu, havayı temizleyen, kendi suyunu kendi elektriğini üreten, ürettiği su ve enerji tasarrufu kullanan bir ev yapmak, evimizin üstündeki depo sayesinde kendi suyumuzu üretmek, güneş panelimiz sayesinde kendi elektriğimizi üretmek, seramız sayesinde kendi organik meyve ve sebzelerimizi üretirken ağaçlar sayesinde kendi havamızı üretmek bizim amaçlarımız arasında yer almaktadır. Söz sende Tuğba.
Teşekkürler. Biz şimdi sizlere projemizin nasıl çalıştığını göstereceğiz. İlk olarak bizim çatımızın üst kısmında bulunan su depomuzdan nasıl damlatma sulama yaptığını göstereceğiz. Evet arkadaşım Burhan, size nasıl damlatma sulama yaptığını göstereceğiz. İlk olarak musluğumuzu açıyoruz. Musluğumuzu açtığımızda suyumuzun kırmızı bir kaba damladığını görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşım suyumu verdiğimde suyumuz damlıyor. Şimdi size yağmur suyunun nasıl temizlenip dezenfekte edildiğini, su deposuna nasıl geldiğini göstereceğiz. Arkadaşım yağmur suyunu gönderiyor. Ve yağmur suyu boruların arasından geçerek arıtma yapılan huniye geliyor ve katı maddelerden arındırılıyor. Teşekkürler Burhan. Şimdi klorumuzu damlatacağız. 1 litreye 0,1 miligram gelecek şekilde klorumuzu damlatıyoruz. Şu an gözümüze göremediğimiz maddelerden arındırdık. Şimdi banyomuza suyumuzun nasıl gittiğini gösteriyoruz. Evet Burhan, yardım et bana. <clears throat> Aç suyumuzu. Oo. Gördüğümüz gibi su banyomuza temiz olan suyu gönderiyor. Mutfağımızın musluğunu açtığımızda ise temiz olan su mutfağımıza da uğruyor. Biz projemizde hem küresel ısınmanın oluşumunu engelliyoruz hem de doğayla iç içe olan bir ev yapmış oluyoruz. Böylece de küresel ısınmaya geç değil de dur.